Düşünüp. Hemen yırtıcı. Aslında bir de hayalet alsam çok güzel olur da neyse. Bu maç almıyorum.
Arkadaşlar oyunu mid ve solo'da oynayacağım.
Alırım kanka.
Ha, niye abi biz piç
Haberiniz olsun. Bot kendi başının çaresine baksın.
Tamam sen mid ve solo'da oyna, ben bota gideyim.
miyiz?
Tamam olur.
Çünkü oyunu neden mid ve solo'da oynuyorsun?
Oğlum çünkü şöyle Irelia Teemo'yu bir kere keserse ondan sonra Teemo diye bir şey kalmaz oyunda.
Abi sen hiç gelme bence, ne yapacağım ben? Ben keserim.
Bakın gelin invade gidelim.
Mid'de de zaten mid'in kaçarı hiç yok.
Bak siz şuradan yürüyün, tamam mı? Şuradan yürüyün. Yürü buradan böyle dümdüz.
Dümdüz barzo gibi gidiyoruz ya.
Ha ben de şuradan yürüyeceğim.
Evet.
Şu ejder pitinin içinden içeri flash atacağım. Yürü.
Sen kafayı yemişsin.
<clears throat>
O zaman ben W açayım bari.
Taktiksel ilerliyoruz. Nerede adamlar? Kimse yok.
Batu ben de flash atayım mı?
Ne bilek oğlum.
Vallahi atardım, umurumda olmazdı. Ex flash'ım var ya.
Azıcık bekleseydik keşke. Bak azıcık bekleyecektik.
Ne olmaz.
Hızlı geldi o ya.
Vay ben gay.
Bizim 3 level'ımız mı güçlü, onların 3 level'ı mı? Tam bizim bir level'ımız güçlü ya, biz bu şeyi alalım.
Oğlum ben çarp atmak zorunda mı kalacağım? Şuraya bir totem atın bak. Şimdiden heyecanlandım.
Bizim ya at ne olacak sanki?
Şu kim mid lane'imiz gidebilir bence.
Genelde atamıyorum Ramazan.
Nasıl abi?
Çarp kaçırmalarım meşhurdur diyorum.
Q deneyecek.
Totem atacak, toteme vurmaya hazır olun. Heh.
Eskisi gibi vermedim
Adam 2 oldu, ben 1'im.
Ha, iki olursam flash atarım.
Merda ben de şu 1 milyon kesince ben de 2'yim. Bekle şu milyonu alayım 2'yim. Tamam ben de 2'yim.
İki olamadım.
Yavaşlat. Attım flash. Aha flash yok. Vur vur vur.
Yok yok gerek yok. Sakin.
Güzel.
Vur vur vur. Çok güzel.
Exhaust attı değil mi o sana?
Pek değil.
Jungle nedir ne yapayım?
Yo, bana hiçbir şey atmadı adam.
O Nidalee'ye kaçıyor bak Irelia. Haberin olsun.
Adamın şeyi kalmadı bot.
Neyi?
Potu.
ya.
Yuumi yaklaşırsa
Demedim ya. Yetişecek adam geri. Keşke beraber içseydik yani.
Oğlum bu nereden vuruyor bana?
Olsun. Büyüyü kaçırdı yeter ya. Kaçırdı o büyüyü. Kaçırdı. Çok güzel.
Büyüğü kaçıracak canım.
skill'lerim dönecek. Hı, bir de phase rush var ya.
Atla.
Yok ki.
Yürü be Samira.
Vallahi biraz yürüyeceğim gibi bu maç abi de.
Tek başına mı yürüyeceksin kardeşim? Beni...
Tek başına yürüyecek lan, ne yaptın sen?
Seri base, seri base.
Flash.
Mide geleceğim Ramazan. Bir dakika şunu alayım.
Benim iki tane daha potum var. Şu anlık sıkıntım yok. Ayakkabım da var. Bunun flash'ı da yok biliyorsun.
Bir dakika. EM 10 saniye var. Az bir yavaş öyle bırak koridoru itsin.
Hazır mısın?
Evet. Kestik Ramazan.
Sen aç şeyini.
Ah aç lan yanlış yere açtım. Neyse öldü ya tamam.
Bu wave'i al. Büyük minyona vurma. Büyük minyon buraya gelsin de ben alayım.
Nidalee burada. Ben burayı saldım. Dönüyorum geliyorum.
Bence mantıklı. Oynamanın mantığı yok.
O büyük minyonu o adama vermeyeceğim.
Şey plate'i zaten alamayacaktım.
Tamam, bu koridoru bırak bize gelsin de bir daha gerek kesek.
İrelia şey soloda. Nidalee soloda sanki.
Yo yo, middeydi daha aynı. O ama bot side'a mı top side'a mı gitti bilmiyorum.
Hmm.
Bırak peşimi bırak.
Bakayım benim minyonlar önde yakalayacak mı? Yakaladı, tamam. Lane çok güzel yerde.
Bizim taraf itiyor gibi Batu ya, ne diyorsun?
Ne?
Bizim minyonlar itiyor gibi. Yo.
4'e şey kanka. Bir şey çok.
Ramazan dümdüz lane'den geleceğim.
Efendim.
Sen stun'ı koyduktan sonra ben yavaşlayacağım gene keseceğiz.
Oynayayım mı?
Tamam.
Nidalee geldi. Şuradan.
Oğlum onlara doğru atıyorsun sandım şeyi, hex'i.
Nidalee geldi oğlum.
Girecektim ha.
20 saniye Ignite'ım var. Ignite'la garanti keseriz de. Ne yapıyor bu salak?
Tamam bekle.
Şurada şurada herif.
O neymiş lan?
Ben hazırım Ramazan.
<laughs> Ne yapıyor oğlum bu herif?
Yakalayamayacağız bu sefer ya.
Bu ne kanka?
Tamam, önemli değil, önemli değil. Önemli değil tamam.
Senin lane'den gelmemen lazım abi. Sudan gelmen lazım.
Tamam ben sudan da gelirim. Bir öyle deneyeyim dedim sadece.
Şey yapamayız çünkü yakalayamayız.
Sen de yırtıcı oynuyor olsan o iş olur ama.
Aynen.
Sen bu dediğin şeyi TF yapabilir ama sen yapamam.
Nidalee mid. Tamam, yemedim genge.
Ramazan tutun mu? Diyemediysen ben şunu alıp öyle geleyim. Ölme de.
Furki ittirelim mi?
İttir ittir.
Ölmedim ölmedim. Nidalee Scuttle'da.
Bak benim yerim.
Nidalee Scuttle'da.
Tamam. Ben yakınım gör beni.
Keşke öbür taraftan geleydim.
Batu Batu Batu.
Haydi. Kaç saniye yaşarsın Furki koşuyor.
Gel bunu alalım gel.
Aa, öldü onlar.
Tamam.
Yok abi. Kime geliyor?
Oğlum Yuumi de
Yardım eder misin bana?
Ben onu alırım.
görünmez oldu la Batu.
Sen lane'e dönebilirsin.
Bence denemeyelim Batu.
Bu wave'i kaybedeceğim.
Ben Yuumi'nin görünmez olduğunu bilmiyordum.
Kılıç. Kılıçın olsun ne güzelmiş lan.
İçinde görünmez oluyor. Kesemez miyiz lan? Şifam var.
Mal gibi geziyordum map'te adamlar gitti diye.
Değil mi Yuumi'yi?
Ben kesemezsin mesela.
Çok uzaksın ya.
Ben ölürüm ki direkt.
Vur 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 vur. Salma bunu.
Vur vur.
Çok güzel.
Acaba.
Gidiyorum.
Jayce motor ya.
Bence
Batu benim ultim var ha.
Batu nerede olduğumu görüyor musun?
görüyorum. Geleceksin mi?
Şu plate'i aldım, aldıktan sonra bota gelebilirim ben de.
Tamam, Ramazan'ı bekleyelim. Ramazan'ı bekleyelim.
Aldım plate'i, bota doğru yürüyorum. Ama çok kulenin dibindeler ya.
Yapamaz mıyız da bu gol altı?
Dive mi atacağız?
Dive mi atarız, 6 oldum.
Yapamaz mıyız?
Tamam, ben o zaman arkadan ayakkabıyı basıp geleceğim Batu. Geldim ben de. Hazırım şu an.
Ben de geliyorum.
Ama ben bu koridoru tek başıma ittiremem ki.
Ben geleyim ittireyim direkt öyle yapalım.
Tamam o.
Tamam.
O zaman öne çıkarlarsa gene keseriz.
Keseceğiz, keseceğiz. Senin da Samira da geldi. Burada dive direkt. Agro'yu ben alacağım.
Ama görüyorlar mı acaba, gidiyorlar.
Aha ifşaladılar bizi. Bak kulenin altında. Gösterin şunu bana.
Nerede lan? Yok.
Burada burada. Attım mesarı, ben çıkıyorum.
Tamam. Sen çık öldü.
Kule bende.
Kendini koru Ramazan.
Ben Nidalee'ye öldüm ya.
Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, tamam olur olur. Olur olur olur.
Ben tanklayacaktım ama.
Tamam benim TP'm var. Ben adam bir şey atar diye at. Benim TP'm var, bir de yetişeceğim her türlü.
Tamam çok iyi.
İlk adam öldükten sonra şey bana döndü kule ya.
Ne koyayım şunu? Şuna basayım ha.
Ben Batu tanklayacak diye şey yapıyordum da biraz unlucky oldu.
Batu ben ona keser beni.
Tamam.
Geldim gene base atıyorum.
Twitch görünmez olarak buraya gelebilir.
Ondan gidiyorum.
Siktir aman, o bana değmedi bile. Ben şuraya bir pembe koyayım.
Ramazan iadeyi ziyarete geliyor.
Tamam ben de böyle gidiyorum ya Ramazan. Çok tırstı o.
Biraz fazla wave kaybettim gibi Batu ya.
Tamam olur.
O wave itemedi ya daha. Bu wave de burada duracak. Sen hepsini tek başına alacaksın XP'sini.
Ben bir ejder alayım da. Zaten rutin oynuyorum.
Ramazan ikimizin hasarı ona yeter mi? Flash var mı o adamın?
Hı?
Flash.
Bot SS.
Var var gelmiştir Batu Flash'ı var.
Aha Nidalee burada.
Adam burada.
Ben ejder alacağım ya.
Batu benim Twitch'i görmem lazım.
Ben kapatıyorum kapatıyorum onları.
Twitch burada kanka.
Buradalar, middeler.
Dönmüşler midir?
Batu git üstlerine git üstlerine. Git korkma Batu git korkma. Hiçbir şey yapamaz.
Ananı satayım, kırmızı çektim.
Gördünüz mü? Hadi bakayım.
Aferin.
Çok güzel. Adamları deliyoruz. Ha siktir. Hadi bye.
Sen bunu aldın, ben Adıçıma gidiyorum. Koridor ittireceğim.
Sen git git. Ben alırım.
Senle Ejder'den sonra bir dive.
Ahribin var mı?
Yok. Phase Rush oynuyorum kanka.
Ay.
Hiç hakimiyet yok yani şimdi. Onu ben alayım. Dive var mı buna?
Batu yok yok. Zorlamaya gerek var mı?
Furkan'la ben atarız ya dümdüz. Atamazmışız. Kimisi geldi.
Ben gidiyorum. Sen duracak mısın lane'de? Duracaksan ben de duracağım.
Duracağım. Duracağım duracağım. Dibime görünmez giremiyor değil mi?
Yok.
Flash'ı yok.
Gördüm Ramazan, bekle. Em gelsin, Em'i bekliyorum.
Flash'ı yok, ayakkabım var.
Şöyle yapayım.
Sen geleceğin zaman söyle, ben her türlü yakalarım bunu.
Nereye gitti la o?
Ben çıkıyorum şeye, mide.
Bilmiyorum. Bakacağım ama bilmiyorum.
Şurada görüş olabilir. Nerede adam mı?
Bu adam çıktı herhalde ya. Beyzat.
Kuleyi alalım mı dimdirek hep beraber?
Olur.
Ramazan'da ulti de var. Bota inelim. Mert abi sen alamet alabilirsin bu arada ya.
Ben bota yetişemem.
Dakika 14'ten önce biraz daha plate yiyelim.
Tamam, şöyle bir karşı ormana gideyim de bir.
Batu sen yaklaştığında basacağım ultimi. Basıyorum ben.
Bastın ultiyi. Bas bas.
Solo'ya yetişmeye çalışıyorum.
Yapıştır buna da. Görüş veriyorum. Güzel.
Ben base attım.
Tamam. Furkan burayı ittirmene yardım ettim. O ne lan?
Bunların bizi yenmesi imkansız ya.
Adamlar kızmış bana.
Gel gel plate.
Şuradayken
Nidalee'yi buldum. Gel buraya. Git lan. Küçüğün birini çaldım, Furkan geliyor.
kızmış.
Bir tanesini alabilir miyim?
Tanrı unutmuş olsa da. Sen mi dinlettin? Ben onu duymadım bile ama.
Oha.
Bu ne oğlum?
Havada şey atardım, W atardım, atlayamaz sana.
Vallahi diyorum.
Ben liderliğim
Jace yok nerede bilmiyorum arkadaşlar.
Bota doğru yürüyor da bir şey yapamaz.
İrelia direkt it orayı, alamet sana açayım. Sen iyice öne geç.
Takımda öleni reportluyoruz mu?
Oğlum ben kendime güveniyorum. Ben bir kere ölürüm.
Ben ölmem ya bence ben.
Ramazan ben de sana güveniyorum. Sen var ya adım gibi eminim bir kere ölürsün.
en çok ölene reportlu.
Ölmüşüm zaten bir kere de bir daha ölürüm bence.
Ramazan ulti kaç saniye?
Yanına challenge.
Daha var mı?
Batu ben Ninja tabi alacaktım, unuttum lan.
78.
Bunu aldım.
Şey olmaz.
Bak bak Nidalee'yi görüyorsunuz değil mi? Üst ormana girdi. Şuraya bir ward atıyorum. Bakarsınız.
O ne? Furki.
Koşuyorum.
Benim de ayakkabım var, geleceğim. Menzilime giriyor. Girmedi. Batu yetişemeyeceğim ben.
Ulan İrelia'ya bak. Gözünü döndürdü ama.
Flash'ı yok değil mi şimdi?
Ramazan buraya dive atalım.
Tamam kanka. Ha siktir keşke. Aha.
Eğleniyorum ya.
Bastım ayakkabıyı.
Çok iyi. Al.
A, a
Mis gibi.
Misklik de gene dönmesi lazım ya. Neyse şimdi sinirlendim ama.
Vallahi şu an oynayışımın %40'ını kullanıyorum.
Sıkıntı yok ya. Zaten kazandık rahat.
Batu şuradan Nidalee. Ha şunları alıyor.
Güzel.
Orası aldı.
Very no flash.
İrelia kırmızıyı alabilirsin sen.
Oo.
Mert abi be.
Oy. Çok vurdu lan Batu.
Nidalee kanki mızrakla çok vuruyor ya.
Ananı sikeyim hayat.
<laughs>
Batu şu kuleye alak la.
Alamayız ya, benim canım çok azdı. Twitch bir de gelecek, görünmez olabilir kanka.
Ben de çok vuruyor.
Geldi. Gördüm geldi gidiyor.
Kaşınıyorsun ama sen Nidalee şu an.
Bak kil için ölürler bu arada. Kil için ölürler bunlar. Söyleyeyim.
Ejder var.
Bu Teemo
Baksana Twitch tek başına geliyor üstüne.
geldi.
Ben de geliyorum oraya.
Ben bir görüş alayım şurada bir dakika.
Ejderden önce bunları kesersek güzel olmaz mı?
Botu direkt keseriz ya. Botu ne var? Hiçbir şey yok. Aha keselim, ben buradayım.
Şu ne yapıyor? Help.
Bana destek varsa direkt keserim.
Geldi mi?
Koşuyorum abi de.
Ben savaşayım, sen yetişirsin ya.
Tamam zaten direkt Samira'ya mı kaçıyor?
Lan.
Yok.
Şeye döndüm ben de. Twitch'e döndüm.
Kuleyi mi?
Ben o Twitch'i var ya. Ben o Twitch'i yakalayacağım.
Ben kuleye döndüm.
Bas da ultim varsa bir görek şunu. Batu koşuyorum.
Ramazan bu orta.
Bu da gole.
Büyük farm benim. Bir tane daha alayım.
Kuleye şu an çok iyi vuruyorum ha.
Osman. Kaç stack'sin lan? Var mı dive'ımız?
Var var oğlum. 3 level öndeyim zaten. Tamam tek keser.
Aa, boynuzu girdi. Ben gidiyorum.
Bekle, bekle.
Zaten sen gelmesen ben kendim dayanamam.
Gelemiyor.
<laughs> Bu ne oğlum? Olduğum yerde duruyorum.
Lan Batu ne yaptın?
Adamı bize aldım.
Oğlum şu yanları bırakın da ben de.
Vurun lan şuna. Şunu alın.
Mantar öldüm.
Amına koyayım ben de öldüm. Batu bak öldüm.
Hani ölen report diyorduk.
Ben kabul etmedim ki. Ben dedim ben ölürüm. <laughs>
Osman Osman. Base'in bozulursa Alt F4.
O da öldü. Ha ölmedi lan.
Hop diye ısıracaksın mı? Isıramayacaksın herhalde.
Ulan arkadaş.
İnhibitör alma ya, bitiremeyiz dakika 16.
Abi adam şöyle al.
Nizami canlı %20 kadar eşte dirençli bir hasarı verir.
Bak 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 bak.
Aha şimdi sıçtım ağzına Twitch.
İki geliyorlar bak.
İki tane salak gibi öldüm.
Hayır.
Manan da yok. Nereye kaçacaksın?
Var mı ayakkabın?
<laughs>
Hı. Dur dur ben geleyim de kafa atayım.
Üf, bu da mükemmel bir fıçı. İlerle dön lan kesersin.
<laughs>
Kestim zaten.
Hani ben kafa atacaktım?
Onu da kestim.
Aman idare de geliyordu, bakayım izleyeyim. Yürü lan. Ah be.
Oğlum Nidalee vuruyor lan.
Yol üstünde şu para yok.
Var var. Aa yokmuş lan.
Ramazan Ramazan.
Ne oldu?
Gel gel. Yolda Samira'ya gideni keseceğiz.
Dur kanka scuttle'ı alıyorum.
Samira'nın fedaileriyiz, gel buraya.
Scuttle'ı alıyorum. Scuttle.
Lan ne yapacağız katılı ya?
Geldim geldim. Level atladım oğlum.
Gel la gel.
Geldim geldim geldim.
Furkan sen yemsin.
O zaman ben buradayım.
Ayakkabım da geldi.
Çok abartma ama Furkan. Yani yap bir şeyler de buradan geleceğiz yani.
Ben yetişirim.
Ben de yetişirim.
Buna ben de yetişirim.
Giriyoruz mu?
Timo'ya terste. Ramazan şimdi sana kafa atacağım bekle. O ama öyle olmaz. Hayda.
Sanki biz bir tık kolay kesiyoruz gibi.
Daha çok öndeyiz diye ya. Ben bir tur daha atıyorum bekleyin.
Ah, nasıl double atıyor?
O kim?
O öldü o.
Lan.
Aha herif. Flash çok güzel attı ya.
Ananı sikim biri bana vuruyor.
Ramazan koru kendini. O ne?
Hadi Batu.
Bir ısırayım lan, bir ısırayım lan.
Ha oyun onu. Hadi bakayım.
Tak. Mavi kart.
Buraya kafa atarım.
Ananı satayım. Ayakkabım var. Ölüyoruz Fuat abi.
Fuat abi mantarları temizleyin.
Şuna kesin kaçarken biri basardı.
Ya.
Ben onu keseyim en iyisi.
Gelin ya şu aşağıdakini de alın ya. Çok uzatmayak.
Tamam dakika 20 baron.
Sanki ben burada ölecekmişim gibi.
Batı.
Ne yapıyor lan?
Ne oluyor orada?
Tamam çıkalım bir tur.
Gelişimiz var ya.
Beyz atalım. İtemleri alalım.
Bu aşağıdakini almışız zaten.
Bir tur geri girmediniz mi peki? Şöyle ben şuradan geri girmedim mi?
Yok bence çıktık. Bir anda çıktık.
Benim az, az bir paraya ihtiyacım vardı da bakayım bir.
Tamam base atıp barona gidelim ya.
İrelia ne yapıyor lan? Ha.
Tam temizliği.
Satıyor ya, böyle bir şey yok.
Deniyor, bir şeyler deniyor.
Baron baron baron.
Maviyi alayım mı bir tık?
İtemim bitmedi ya. Neyse. Oğlum şuna bak, adam bana 2 level fark atmış lan. Hiç minyon kesmemişim ki.
Hiç inan hiç önemli değil. Şimdi hemen bir sıralama düzeltmesi yapıyoruz.
Biz başlayalım.
Support buraya, jungle buraya, top lane buraya, jungle buraya. Support buraya, mid lane buraya.
Top lane'de bir ekmek duruyor ama.
Hemen int ben Ramazan'la.
Yakaladım ki onu. Onu yakaladım ki.
Bizi bıraktın gidiyorsun ya. Sana Q atsa.
Zınk.
Lan Ramazan ta oraya mı koştun?
Koşarım abi. Ayakkabıyı boşuna mı aldım?
Oğlum Baron niye bana vuruyor? Heh, Erik.
Ben Ejder'e gidiyorum buradan da o zaman ne yapayım?
Oh, double mavi.
Oğlum bir tane blue da ben alayım.
Süresi azalmıştı.
Şey bir atmak istiyorum.
<laughs> Birini ben kes.
Ben gidiyorum, oyunu bitireceğim.
Ne yapacaksın?
Oyunu bitireceğim.
Tamam.
Doge'u gördün mü?
Makinist.
Boynuzumla yaptım.
5 saniyeye ayakkabım var.
Ramazan çanlar çalıyor. Oğlum bir şeye vurunca bak etrafına bir şeyler saçıyor.
Aha.
Hiç aldım mı?
Onu ben de acayip çalıyorum lan.
Lan bekleyin, Ejder'i bitirmeden oyunu bitirmeyin.
Hiç aldım.
Batu ora biraz.
İnşallah, İnşallah hepiniz ölürsünüz oğlum.
Kanki buna yok mu buna?
Oğlum ben iyi tankladım da. Şöyle bir kendimizi güvenceye alalım.
Tamam çıkar. Ben base atayım, top lane'e TP atayım geleyim. TP'm yok ama atacağım. 10 saniye TP'm var Batu benim.
Tamam 10 saniye base'de bekle.
Bekleyeceğim. Öyle yapacağım zaten. Ne yapacaktım?
Ne yapıyor bu?
O sana niye o kadar çok vurdu?
Hı? Beni sinirlendirdin.
Korkutma amaçlı bir TP atıyorum.
Yok hepsini.
Bu ne kardeş?
Salak lan bu. Sen bana nasıl vurabilirsin oğlum? Sen kimsin?
Aradan Furkan'ın canını alıyorlar.
Tak yarıcan.
Ramazan 3. kulvarda yerimi aldım.
Heh.
At kartı.
Flash'ım var.
Ha, ölüyorum.
Aha bunu attım.
Ölüyorum ölüyorum.
Bak bir daha tuttum onu. Yok mu hasar? Bak bunu da tuttum. Tak.
Lan öğrenmişsin lan arabaya.
Allah'ım herkes tutuyorum ya. O ne?
Yapamadım ya. Açamadım. Dolanamadım.
Artık yok açtın. Az bir şey açtın. En azından açtın ama.
Tak. <laughs> Bak bombardımanım geliyor. Bak bir tık daha yaklaşırsa vuracağım kafasına.
Arkadaşlar.
Ramazan gireceğim içeri kendimi zor tutuyorum bak.
Allah.
Yok yok girme girme. Aha.
Vay lan kesemez dedim kesti.
Ramazan ona verdim Ignite'ı.
Bir tık fazla hasar yiyorum sanki. Benim adımı kim Ramço yaptı çabuk söylesin. Gördüm bak Discord'da biri benim adımı değiştirmiş.
Oğlum öyle biz değiştirebiliyoruz mu? Senin adın neyse o değil mi?
Ya Batu sen yaptın değil mi?
Vallahi ben yapmadım da şimdi bakarız denetim kaydından kim yapmış.
Harbiden değiştirmişler. Öyle bir şey mi var lan?
Baran.
Ha tamam ben düzelttim.